Zorlu mücadele Uygunlar AŞ takımı yeni ismiyle Lıugong diyebiliriz artık. Uygunlar AŞ takımı maçla birlikte ismini değiştiriyor. Maçın yıldızlarından Murat Aydoğmuş var. Uğur'un sakatlanmasıyla oyuna girdi. Kaptanlık pazı bandını devraldıktan sonra muhteşem futbol. Son dakikalarda biraz düştü, yoruldu ama bu maçta da güzel oynadı. Murat, takımın son maçları muhteşem oynuyor. Neler düşünüyorsun? Hem takımla ilgilendim maçla ilgili.
Çok güzel bir galibiyet oldu. Son 3 maçta çok anlamlı galibiyetler aldık. Takım bir ara yorgun düştü. Birkaç maç üst üste kaybettik. O dönemden sonra aldığımız galibiyetler bize çok iyi geldi. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlar da bize çok yararlı oldu. Umarım daha da iyi olacağız. Oynadığımız takıma da tebrik ediyorum. Onlar da güzel mücadele verdiler. Onlara da diğer maçlarında başarılar diliyorum.
Celtic FC takımına.
Galibiyet aldığımız için arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Murat. Başarılarının devamını diliyoruz. Serkan Bükülmez var yanımızda. Serkan, bugün tek golünü attın ama paslarına göz doldurdun. Neler düşünüyorsun sen de maçla ilgili?
Bugün asist görevini üstlendim. Bazen öyle olmak da gerekiyor. Bugün şu saatte, saat 12 geçti herhalde. Annemin doğum günü.
Geçti.
Anneme armağan ediyoruz galibiyeti. Mutlu yıllar diliyoruz. Rakibi de tebrik ediyorum.
Allah uzun ömür versin diyoruz bizler de.
Sağ olsunlar, centilmendiler arkadaşlar. Devam edeceğiz. Cuma'ya bekliyoruz şu anda. Kampa gireceğiz onun için. Hocamızın verdiği taktiği uyguluyoruz. Daha inşallah daha da güzel olacak. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olasın Serkan. Serhat var yanımızda. Serhat, ikinci yarıda oyuna girdin sen de. İleri hatta orta alanda bağlantıyı kurmaya çalıştın kısa sürede. Başarılı da oldun. Neler düşünüyorsun?
Bizim için iyi bir maçtı. Galip geldiğimiz için belki de bu kadar iyi geliyor, bilmiyorum. Son dönemde iyi mücadele ediyoruz. Yalnız sert oynayan takımlara karşı biraz sıkıntı yaşıyoruz. O da pas eksikliğinden sanırım. Her gün daha iyi olmaya çalışıyoruz ve daha iyi de olacağız. Yani buraya belli bir seviyeye çıkmak için geldik. O seviyeye de ulaşacağız. Yani buna eminim.
Çok teşekkürler Serhat.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarının devamını diliyoruz ve Kapello Erdoğan hocamız geliyor. Erdoğan Bükülmez. Hocam, takım 3 maç muhteşem bir seri yakaladı. Sizin taktikler, oyuncu değişiklikleri olsun. Bugün Mustafa'nın yedek kalması, adeta Selçuk İnan'ın yedek kalması gibi. Taktiğiniz işe yaradı ama.
Taktiksel, evet Eraycığım.
Evet, taktiğiniz işe yaradı. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi Eraycığım önce rakibimi kutluyorum, tebrik ediyorum. Güzel bir maç çıkardılar. İşte bir sertlik olmadığı sürece hem karşı rakip için hem biz için güzel bir maç oluyor. Oyuna gelince ilk yarıda çekişmeli bir maç geçti. Rakibimizi tanımak için. İkinci yarıda yaptığımız değişikliklerle, taktiklerle maçı almasını bildik.
Uğur'un şanssız sakatlanması var onun yerine.
Uğur evet, Uğur sakatlanınca yerine giren arkadaş onu da aratmadı. Takım güzelleşti, takım oturdu. Yavaş yavaş, daha eksiklerimiz var tabii ama yavaş yavaş bunları da çözüyoruz. Şimdi Cuma günkü maçı bekliyoruz. Dediği gibi oyuncularımı kampa gireceğiz. Bir şekilde bu yolda devam etmeye çalışıyoruz.
Önümüzdeki maçlarda artık neler bekliyor, neler göreceğiz onu da bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda bir kez daha başarılar diliyoruz Erdoğan Hocam. İyi akşamlar, çok sağ olun.